Merhaba. Bugün start'a basınca iki motorun çalışıp on saniye sonra birinci motorun, yirmi saniye sonra ikinci motorun durduğu zaman röleli devreyi çizeceğiz. Ee, öncelikle tablomuzu çizelim. Şöyle. Ee, buraya kontakları yazıyoruz. Öncelikle şuraya kontak yazalım. M bir kontağı, motoru, <clears throat> bu da M iki. Buraya da zamanı yazacağız. on saniye ve yirmi saniye. Ee, start'a bastığımız zaman A kontaktörü enerjilendiği için zaman rölesi bir, zaman rölesi iki, M bir ve M iki aktif hale geçiyor. Yani start'a bastığımız zaman iki motor da aktif hale geçiyor. Daha sonradan, e, on saniye start'a bastıktan on saniye sonra zaman rölesi bir kapalı kontağını açtığı için M bir motoru duruyor. Bu sebepten dolayı M bir onuncu saniyeye kadar çalışıyor ve onuncu saniyede kesiliyor. M iki de aynı anda başladığı için onuncu saniyeye geliyor. Fakat M iki çalışmaya devam ediyor. Zaman rölesi başladıktan yirmi saniye sonra, e, A kontaktörünün önündeki kontağı açtığı için başladıktan yirmi saniye sonra da M iki motoru stop ediyor ve sistem tamamen duruyor. E, bunun şimdi devresini çizelim. Şuraya R yazalım. Buraya bir stop koyuyoruz. Stop. Evet, buradan bir de start koyalım. Start'ı da böyle koyalım. Belli oluyor, evet. Ee, start'ın hemen altına kontak koyuyoruz. A kontağı. Daha sonrasında buraya bir zaman rölesi çiziyoruz. Buna zaman rölesi iki ve bunun süresi yirmi saniye. Daha sonra önüne A kontaktörünü çiziyoruz. Hemen bunun altında yer alan, e, zaman rölesi var.
Zaman rölesini çiziyoruz. Bu zaman rölesi bir. Bu on saniye çalışıyor. Hemen bunun altında zaman rölesi, pardon şurayı yanlış yazmışım. Hemen bunun altında zaman rölesi iki yer alıyor. Bunun da süresi yirmi saniye. Şuraları birleştirelim. Hemen bunun altında zaman rölesi birin kontağı var. Bunu da belirtelim. Zaman rölesi bir. Bu da on saniye. Bu yüzden altına belirtiyoruz. Hemen yanında M bir motoru yer alıyor. Buna da M bir yazalım. Son olarak da altında M iki motoru yer alıyor. Buna da M iki yazalım ve uçlarını birleştirelim. Evet, buraları da birleştirelim. Ee, dediğim gibi start'a basıyoruz. Devre enerjileniyor. A kontaktör enerjileniyor ve daha sonradan e, zaman rölesi bir, zaman rölesi iki, M bir motoru ve M iki motoru aktif hale geçiyor. Start'a bastıktan on saniye sonra e, zaman rölesi bir kontağını açarak M bir motoru etkisiz hale geliyor. Yani enerjisi kesiliyor. E, M iki motoru hala çalışmaya devam ediyor. Süresi yirmi saniye çünkü. Burada belirttiğimiz gibi. E, yirmi saniye geçtikten sonra, yani start'a bastıktan yirmi saniye geçtikten sonra ise zaman rölesi iki A kontaktörünün önündeki kontağını açıyor ve M iki motoru devre dışı kalıyor. Ve sistem tamamen duruyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.